Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Güney Kore, Kuzey Kore topçu ateşi açtı. Güney Kore ordusu, pazar akşamı Kuzey Kore'nin topçu atışları olduğuna inanılan saldırılar tespit ettiklerini duyurdu. Yonhap'ın aktardığına göre, Genelkurmay Başkanlığı'nın J C S gazetecilere gönderdiği kısa mesajda, atışların tam sayısı veya mermilerin kaynağı hakkında bilgi verilmedi. Haber ajansı tarafından aktarılan J C S mesajında, ordumuzun gözetimini desteklerken, Güney Kore ve Amerika Birleşik Devletleri yakın bir şekilde çalışıyor ve eksiksiz bir hazırlık duruşunu sürdürüyor dedi. Yonhap'ın kaynağına göre, atışların muhtemelen birden fazla roketatardan ateşlendiği toplam iki yörünge tespit edildi. Kuzey Kore, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları uyarınca yasaklanmış olan bir dizi füzeyi test etti.